Merhaba, yay ve özellikle yükselen burcu yay olanlar. Güzel, değişken, cıvıl cıvıl bir aya giriş yapıyoruz, başlangıç yapıyoruz. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter hala geriliyor biliyorsunuz. 9 Haziran'a kadar daha da devam edecek ama bu yüzünüzün gülmeyeceği anlamına gelmiyor. Nihayet Merkür gerilemesi bitiyor. 3 Mayıs tarihinde bitecek. Gölge etkilerini birkaç gün daha yaşayacağız ama o da umuyorum ki hafif sıyrıklarla atlatacağımız bir dönem olacak. Merkür Koç burcunda, Venüs Koç burcunda, 16 Mayıs'ta Merkür Boğa burcuna geçecek. Bu aralar böyle aşk konusunda geçmişte konuştuğunuz, görüştüğünüz birilerinin yeniden karşınıza çıkması, işlerle alakalı bir takım değişkenlikler, günlük hayatınızda bir takım değişkenlikler, sorumluluklarınızın artması veya değişmesi, yeni görevler almak gibi durumlar söz konusu olabilir bu aydan itibaren. Bu anlamda güzel ve hareketli geçeceğini söyleyebilirim. Bu ayın yeni ayı karşıt burcunuz İkizler Burcu'nda ve 7. evde gerçekleşecek. Mars da burada, Güneş de ayın 20'sinde buraya geçecek. 7. ev bizim ikili ilişkilerimizi, evliliğimizi, ortaklıklarımızı, partnerimizi gösteren bir yer. Dolayısıyla yeni insanlarla tanıştığınız, oldukça hızlı iletişim kurduğunuz, böyle zamanın nasıl akıp gittiğini anlamadığınız güzel bir zaman ve yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Belki bir ortaklık söz konusu olabilir. Eğer bir şirkette çalışmayıp kendi işinizi yapıyorsanız. Buradaki yeni ay size böyle güzel dostluklar, arkadaşlıklar veya ortaklıklar da getirebilir. Bu anlamda da oldukça güzel. Bu ayın dolunayı ise Akrep Burcu'nda ve 12. evinizde gerçekleşecek 11 Mayıs tarihinde. Biraz orada bir sıkılabilirsiniz. 3-5 gün kadar, taş çatlasın 5 gün sürecek diyeyim. Bir ruhsal olarak bir kapana kısılmış, sıkışmış, çaresiz hissedebilirsiniz psikolojik olarak ama ruhsal anlamda çok ciddi bir aydınlanma yaşayacaksınız. Size çok iyi gelecek bir dolunay var diyebilirim. Hislerinize kulak verin. Kendinizi akışa bırakın yeter. Ve bu ayın en önemli, en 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 önemli kadersel dediğimiz konusu. Biliyorsunuz ki gökyüzünde bir de gözle görülmeyen aslında Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü var. Bununla ilgili ayrıca detaylı bir video çekeceğim. Burada da kısaca bahsetmek istiyorum. Ay düğümleri 18 ayda bir burç değiştiriyorlar. Hareketleri her zaman retro oluyor. 18 aydır Başak ve Balık aksındalardı. Şimdi Aslan ve Kova aksına geçiyorlar 9 Mayıs tarihinde. Bu da sizin haritalarınızda 3 ve 9. ev akslarına yerleşeceklerini gösteriyor. Yani Kuzey Ay düğümünüz 9. eve Aslan Burcu'na yerleşecek. Dolayısıyla sizin için eğitim, satış, akademik konular, uzun seyahatler, yabancılarla ilişkiler, ticaret, dini konular, felsefi konular gibi konuların önü açılacak. Blog yazmak, kitap yazmak, İşte satış işiyle uğraşıyorsanız bol bol satış yapıp prim kazanmak veya işte yaptığınız işle alakalı eğitim alıp iş değiştirmek, mesleki yeterliliğe sahip olup meslek değiştirmek gibi konularda oldukça şanslı olacağınız bir 18 ay sizi bekliyor. Bu ay o kapının anahtarını çeviriyoruz, kapıyı açıyoruz, kapıdan içeri giriyoruz bu ay. Sonra içeride adım adım biz yürüdükçe olaylar gelişecek zaten bir takım transitlerle de. Ama güzel. Yani böyle çalışırken eğlendiğiniz, işinizi severek yaptığınız bir iş belki söz konusu olacak. Çalışmıyorsanız iş bulacaksınız diyebilirim ve hatta <clears throat> sizin için dönüm noktası olacak, böyle çok şans eseri, kıl payı olacak konular <clears throat> söz konusu olabilir. Yani gayet güzel. Yeter ki sakin olalım, sabırlı olalım, doğru adım atalım. Şimdi bu ay Merkür'ün Koç'ta, Mars'ın İkizler'de olması da aynı zamanda biraz fevri davranışları, ani kararlarla hareket etmek gibi durumları da beraberinde getiriyor. Bu yüzden ekstra dikkatli olmamız lazım. Fevri davranmayalım. Bu ay dikkat etmemiz gereken özellikle ayın ilk yarısında, ilk 15 gününde fevri davranmamak, acele kararlar vermemek. Bunun dışında her şey zaten kendiliğinden güzel bir şekilde gelişecek. Bu arada Merkür'ün Satürn'e yapacağı falan böyle çok güzel tek tek anlatıp bilmeyen ve sıkılan insanlar için bu şekilde anlatmak istemiyorum. Çok güzel görünümler var. Kısaca 20 Mayıs tarihine kadar üstlerinizle veya aile büyüklerinizle yapmak istediğiniz ya da herhangi biriyle yapmak istediğiniz önemli bir görüşme varsa ertelemeyin, yapın derim. Güzel bir zaman çünkü bu anlamda da. Sadece iletişim dilimize birazcık dikkat ediyoruz. Hani işte yanlış anlaşılmalara, fevri davranmamaya vesaire. Onun dışında gayet güzel bir zaman. Oldukça hareketli, eğlenceli bir ay geçirirsiniz umuyorum ki. Beni Instagram, Facebook ve Twitter adreslerimden de takip etmek isterseniz aşağıya hesap isimlerimi ve linklerimi bırakıyorum. Çok memnun olurum takip ederseniz. Orada da böyle günlük yorumlar yapıyorum, yazılar paylaşıyorum, küçük küçük videolar paylaşıyorum, kısa kısa bir etkileşim olur. Ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Tabii hala kanalıma abone olmadıysanız da abone olmayı da unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.